Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar üç dokuz Nisan haftasını yorumlamak üzere buradayız. Bakalım neler yaşayacağız. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Ee, her zaman söylüyorum, yine ifade edeceğim çünkü bizi ilk kez izleyenler olabilir biliyorsunuz. Buradaki yorumlarımız kişiye özel değildir. O nedenle eğer size tam olarak hani isabet etmesini istiyorsanız yaptığımız yorumların kişiye özel yorumlar almak için sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşlayabilirsiniz. Türkiye'nin en uzman yorumcularıyla anında canlı canlı görüşebilme ihtimaliniz her zaman var. Zaten biliyorsunuz biz Türkiye'nin en uzman yorumcularını online falcılar nokta com olarak kendi bünyemizde size hizmet etmek üzere bulunduruyoruz. Efendim ben kartlarınızı kestim. Ee, bu arada e, hemen pazartesi gününden itibaren neler yaşayacağımıza şöyle bir göz atmak istiyorum. Evet, pazartesi günü. Ee, pazartesi günü olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapabileceğiniz, güzel bir enerji alabileceğiniz bir güne geçiyorsunuz ve doğru yolda olduğunuzu görmekteyim pazartesi günü için. Ee, eğer uzun zamandır istediğiniz bir şeyler varsa, bununla ilgili bir girişimde bulunacaksanız pazartesi günü güzel enerjiler alıyorsunuz. Bugünü güzel değerlendirebilirsiniz. Fakat yine pazartesi günü böyle karınca gibi çalışacağınız bir gün de olabilir sevgili teraziler. Böyle bir uğraş göstereceksiniz belli konularda, çaba göstereceksiniz. Fakat bu çabalarınız her zaman için karşılığını bulacak. Hiç merak etmeyin sevgili teraziler. Salı gününe baktığımızda evet bir başlangıcınız söz konusu. Ee, bolluğun akışı, gelecek vadeden girişimler, önemli dokümanlar, e, kontratlar imzalayabilirsiniz. İşle ilgili eğer konularınız varsa, eğer işle ilgili değilse bu konularınızda yeni güzel başlangıçlarda bulunabilirsiniz. Tabii kişiye özel olmadığı için bilemiyorum ama bunu daha çok işle ilgili olarak da yorumlayabilirsiniz sevgili teraziler. Fakat e, salı günü yine belli konularda bir çıkmazda olduğunuzu hissedebilirsiniz. İşte ben ne yapacağım, nereden gireceğim, nereden çıkacağım, bu sorunu nasıl çözeceğim gibi bazı düşünceleriniz olabilir. Salı günü insanlar size belki belli konularda işte sizi böyle tuzağa düşürmeye de çalışabilirler. O yüzden birazcık bu başlangıcı yaparken öyle önemli kontratlar eğer imzalayacaksanız, yeni bir girişiminiz varsa ya da artık hayatınızdaki hangi noktaysa o, onunla ilgili konularda biraz inceleyip sık dokumanız gereken bir gün olacak benden uyarması.
Çarşamba gününe geldiğimizde, e, çarşamba günü birçok konuda belki işte için, işinize yaramayan birçok insan, birçok detay söz konusu olabilir hayatınızda. E, artık bunların hepsinden kurtulup olayın özünü görmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi olduğunu görüyorum çarşamba günü. Ve bu çarşamba günüyle birlikte bir enerji, bir yeniden güçlenme duygusu da yine sizinle birlikte olacak. Bu çok güzel bir enerji veriyor size çarşamba günü. Eğer e, böyle kendinizi, hani olur ya bazen güçsüz hissettiğiniz bir konu varsa, başlangıç yapamıyorsanız, hani o konuda bir türlü bir başlangıç yapamıyorum diyorsanız bugünün enerjisini kullanabilirsiniz sevgili teraziler. Perşembe gününe geldiğimizde Ee, geçmişte kalan bir takım konular gündeminizde olabilir ya da eğer evli ve çocuk sahibi bir teraziyseniz çocuklarınızla ilgili de bazı konularda e, gündeminizi teşkil edebilir. Yine e, Perşembe günü e, resmi evraklarla uğraşacağınız bir gün olacak. Fakat bu resmi evraklar her nedir bilmiyorum ama bir böyle borç gelmeyecek yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Ya da işte bir, bir haciz evrağı bilmem ne, sakın yanlış anlamayın, kötü düşünmeyin. Çünkü bu resmi evraklar sizi karanlıktan belki aydınlığa çıkarabilecek kadar güzel ve güçlü bir enerjiye sahip olacak sevgili teraziler. Evet, Cuma gününe geldiğimizde Ee, bir konu hakkında eğer çok çalıştıysanız, çok öğrendiyseniz, artık her şeyini biliyorsanız işte o konu artık ödüllendirilecek. Evren size o çok uğraştığınız konu hakkında çok güzel ödüllerle gelmeyi planlıyor, hazır olabilirsiniz. Yine e, Cuma günüyle alakalı bir seyahate çıkabilirsiniz ya da aile düzeninizle ilgili, ailenizle ilgili de bazı konular gündeminizde olabilir. Cumartesi gününe baktığımızda, evet, aniden dikkatinizi böyle gerektirecek bir olay olabilir. Aniden pat diye böyle gündeminize düşebilir bu olay. Ee, her şeyi dikkatli düşünmelisiniz. Eğer böyle ani gelişen bir olay olursa bu belki sizi hani böyle bir mutluluk sarhoşluğuna falan da itebilir ama bu konuda birazcık daha dikkatli düşünmenizi tavsiye ediyorum sevgili teraziler. Ee, öyle ki yine cumartesi günü e, geçmişten bazı konular, bazı insanlar da kapınızı çalmaya hazırlanabilir. Bu konuda da yine dikkatli olmanızı öneriyorum. Pazar gününe geldiğimizde, pazar günü kalbinizi, zihninizi, gönlünüzü açacaksınız güzelliklere sevgili teraziler. Özellikle pazar günü eğer böyle üstünde çalıştığınız, istediğiniz, çok böyle ümit ettiğiniz bir şeyler varsa bu konularla ilgili olarak da hani derler ya, bir sadaka, bir yardımda bulunursanız eğer çok güzel enerjiler alabileceğiniz, gerçekten dileklerinizin gerçekleşebileceği şanslı ve bereketli bir günde olabileceğini görüyorum burada.
Yine bakalım sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar bu hafta en çok nelerle ilgilenecekler, neler olacak? Evet. Belli bir konuda artık sonuçlanma yaşayacaksınız sevgili teraziler. Eğer uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir konu, bir yani böyle işte beklediğiniz bir durum, işte beklediğiniz bir insan, beklediğiniz bir iş varsa bunlar artık sonuçlanacak sevgili teraziler. Birikimlerinizle alakalı da olabilir tabii. Maddi ya da manevi birikimlerinizle alakalı konularda gündemde olabilir. Yine bir mücadele gösterebileceğiniz, çok çabalayacağınız, böyle kılıçlarla işte yani artık o eski şövalyeler gibi savaşmak zorunda kalabileceğiniz bir hafta olabilir. E, fakat bu arada e, eğer aranızda zıtlıklar olan birileri varsa, böyle bir depresyonda gibi hissediyorsanız kendinizi, bahardandır bahardan. Gerçekten. Çünkü onlar da geçecek inşallah bu hafta. Bunlarla da uğraştıysanız uzun zamandır artık baharın ilk güzel enerjisiyle hepsini üstünüzden atacaksınız sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Efendim, e, aşk melek kartlarınızı eğer öğrenmek istiyorsanız online falcılar olarak bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada paylaşıyoruz. Yine tüm burçlar için aşk yorumumuzda videolarımızın içinde bulabilirsiniz. Çok güzel bir hafta, çok güzel bir ömür sizinle birlikte olsun. Hoşçakalın. Bay bay.